Evet, merhaba. Bugün bir tane önemli bir pumping lemma sorusu çözeceğim. Çünkü anlatmayınca anlamıyorum ve anlamaya çok yakınım. O yüzden sesli bir şekilde anlatmam lazım. Bununla video çekiyorum. Ee, şimdi pumping lemma nedir? Pumping lemma bir grammar'ın, bir e, şeyin, bak burada yazan. Bu ne demek biliyor musun? A üzeri Z, B üzeri N, C üzeri N, D üzeri K diyor ya. Bu bizim oluşturabileceğimiz kelimelerin kuralı. Ee, üstleri burada Z, N ve K e, o harfin kaç kere tekrar edeceğini gösteriyor. Mesela atıyorum e, Z, N ve K bir olsun. Hepsi bir olduğunda bizim üretebileceğimiz kelime A, B, C, D. Ama atıyorum Z mesela burada üç olduğunda biz A, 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 B, C, D kelimesini üretebiliyoruz. Buna da e, grammar üretmek deniyor. Yani kelime üretmek deniyor. Bu bizim grammar rule'umuz. Bu, bu arada bu otomata dersinin, Automata and Formal Language dersinin bir konusu. Bilgisayarın temellerinden yani. E, ama demiş ki mesela N ve Z pozitif e, doğal sayılardan olmalı. Yani Z ve N'ye sıfır veremeyiz ama K sıfır da dahil e, bütün doğal sayılar olabilir. Yani K'yı burada ignorelayabiliriz, görmezden gelebiliriz. O yüzden D'yi hiç kullanmayacağım mesela. Burada mesela A, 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 B, C kelimesi de olabilir. Ya da mesela A, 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 B, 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 C, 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 C olması lazım. Çünkü e, B'nin üssüyle C'nin üssü aynı. Burası okey. Yani şöyle yapamam mesela çünkü B ne kadar tekrar ediyorsa C'nin de o kadar tekrar etmesi lazım. Burası okey. Burada kolayız. Bizim dilimizin kuralı bu. Şimdi pumping lemma nedir? Pumping lemma bir e, grammar kuralının e, regular grammar olup olmadığını kontrol eden bir yapı. Regular e, grammar nedir? Burada grammar type'larını sordum ChatGPT'ye. dört tip grammar e, türü var. E, ilki unrestricted grammar, yani en geniş olan, e, bu kümenin en kapsamlı olanı. Bütün şekilde hiç o hiçbir doğru düzgün bir kuralı yok. E, bu şekilde işte mesela S, A, B, C şeylerini vermiş burada. E, variable'larını vermiş. İşte A, B, C de burada geçiş şeyleri. Ya bu kadar detaya girmeme gerek yok zaten de anlatırken. E, biraz fikriniz olsun diye. Niye bunu izleyeceksiniz onu da bilmiyorum da. Neyse. Ee, bu şekilde üretiliyor. Sonra mesela Type bir var. Type bir Context Sensitive Grammars. İşte bunda bir tık daha fazla kural var. Ee, context Free Grammar'lar var. Type iki. Ee, burada mesela şeyler yok. Şuradaki e, O kadar detaya girmeyeyim. Neyse, oralarını biliyorum ben. E, Type three'de regular grammar, yani en restricted, en e, kısıtlanmış olan grammar çeşidi bu. Ve biz pumping lemma'yı e, bu dilin, bu grammar rule'un e, regular olup olmadığını kontrol etmek için kullanıyoruz ve e, aslında pumping lemma özünde e, proof by contradiction dediğimiz, yani karşıt görüş e, kanıt ispat e, ederek, karşıt görüş e, göstererek ispat yöntemidir. Şimdi e, bir dil eğer regularsa bunun özellikleri buradaki burada yazan şeyler. E, diyor ki productions have a single terminal optionally followed by a non-terminal. Yani işte mesela A üzeri N, B üzeri M ama işte ikisi de sıfırdan büyük falan. Özünde e, biz pumping lemma ile şeyi e, göstermeye çalışıyoruz. Pumping dediğimiz olay şu. E, bir tane şey çizsem keşke size. Bulur muyum onu internetten ya da şuradan göstereyim direkt notlardan. Nerede vardı? Ha, şu. Bak. Şunu görüyor musun? Şuradaki. Ee, bunu detaylı anlatmak lazım gerçi de. Ee, çizebilir miyim acaba bir yere? Şuraya yazsam, dur, internetten bulurum ya. Öyle göstermeyeyim. Şöyle N F A diyelim. Ha, bak burada var. Şunu büyüt biraz. Bak. N F A yukarıdaki var ya. E, bu en basit haliyle şöyle anlatabilirim. E, bunlar bizim state'lerimiz, bu yuvarlaklar. Ve bir state'ten bir state'e bir harf alarak ilerliyoruz. Mesela az önce ben yazmıştım ya, A, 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 B, C, D yazmıştım ya mesela. Hatta bunun için yazayım mesela. Burada sadece A ve B alabiliyoruz girdi olarak. Burada mesela yapabileceğimiz bir kelime A, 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 B mesela. Ee, üç kere bu loop'u döner. İlk baştaki loop'u. Yani şunu. Bir döndü, iki döndü, üç döndü. Sonra A aldı, B aldı ve buraya ulaştı. Her zaman final state'e ulaşmamız gerekiyor. Yani kelimenin orada bitmesi gerekiyor. Mesela böyle bitiremeyiz. Böyle yaptığımızda burada kaldık. Yani buraya gelmemiz lazım. Final state'e ulaşmamız lazım. B almamız lazım o zaman. Mesela A, B, A da olamaz. Çünkü B'den sonra tekrar gidebileceğim bir yer yok. Bunun B ile bitmesi lazım gibi. Pumping lemma ile biz şunu kanıtlamaya çalışıyoruz. Ee, bir öyle bir kelime buluyoruz ve onu öyle parçalara ayırıyoruz ki ee, işte bu kısımda mesela mantık olarak benim hala kafamda oturmadı. O yüzden açıklayamayacağım. Ama yapmaya çalıştığım şey şu gibi anlıyorum. Ee, belli bir kısmını, yani loop olan kısmı, şu kısmı tekrar ederek e, O kelimenin regular olup olmadığını kontrol ediyoruz. Şimdi gösterince bir tık daha oturacak. Çünkü öyle umuyorum. Aa, arkadan müzik sesi mi geliyordu acaba? İnşallah çok gelmemiştir. Ee, ona bir bakalım. macOS Screen Capture'dan gelmiyor gibi ya. Neyse, bakarım. Olmadı. Olmadı. Paylaşmam yani, yapacak bir şey yok. Şimdi sorumuz bu. L iki mu yazmışım orada? Hadi burada da L iki yazalım. Dilimizin adı L iki. Ee, böyle bir kuralı var. Buna şöyle başlıyoruz. E, proof by contradiction dedim ya, yani karşıt görüş bildirerek e, ispat yöntemi kullanacağımız için ilk başta şunu büyütelim biraz. E, L bir'ın bir L bir demişim, bir L iki demişim. Neyse. Yani, yani bu dilin fark etmez, L bir, L iki ismini ne koyarsan koy. Regular olduğunu varsayıyoruz. Ve e, bir tane P, D, P isminde bir pumping lemma constant, yani pumping lemma e, neyi constant? Sabiti koyuyoruz. P dedik ona da. Pumping lemma'nın baş harfi diye. Bu okey. Bunu her zaman yapıyorsun. Bu ilk adım. Sonra bir tane kelime seçmemiz lazım. Az önce bulduk ya kelimeler. Mesela ne olabilir kelime? Düşünüyorum. Ee, işte A, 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 B, B, C, C, D mesela ya da D'siz de olabilir. Yani D'siz yapmak daha mantıklı. Çünkü D zaten e, sıfırda olabiliyor. Yani fazla e, uğraştırmamak için D'yi atabiliriz. Aynı da olabilir. A, A, B, B, C, C de olabilir. Ya da sadece A, B, C de olabilir. Peki bunları nasıl generalize edebiliriz? Mesela şey de olabilir. A daha az da olabilir. Bu da bu da mümkün. Hmm, o da mümkünse yok. Okey, tamam. Ben, ben kendi yaptım yapacağım. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum ama ben böyle çözdüm soruyu. Şöyle bir kelime uydurdum. V dediğim kelime word. A, A dedim ki şunu şöyle yazalım. A dedim. Ee, üssü P artı J olsun. P bizim pumping lemma constant'ımızdı ya. Sonra e, B üzeri P dedim. C üzeri de P dedim. Diyemedim. Pardon. C üzeri P dedim. Ee, aa şu D değil. Çok pardon. Çok pardon. Şurası da B'ydi soruda. Bir şey değiştirmiyor ama onu da yine de yazalım yani. Ee, şunu şöyle yapmamız lazım. Değil mi? Aynen. Ve işte şeyi de yazayım sonuna.
Ee, B üzeri sıfır. Aynen, onu da göstermiş olalım. Tamam, kelimemiz bu. Yani ne diyoruz? A, A harfi P artı J kadar tekrar edecek. J burada sıfır da olabilir. J bizim uydurduğumuz herhangi bir random arbitrary bir sayı. Allah, kalemi yere attım. Ee, P ve C'nin eşit olması lazım. Çünkü üstleri n'di. O yüzden ikisine de P P dedim. B'nin üstüne de sıfır dedim. Hatta bunu e, direkt şöyle de yazabiliriz. Şöyle eşittir diyelim. Şunu silelim. Aynen. Böyle de yazabiliriz. Şöyle de yazabiliriz yani. E, B, sondaki B'den kurtulduk. Sonra sonra onu yazdık. Onu yazdıktan sonra diyoruz ki e, bu harf, bu kelime pardon, bu kelime e, L bir'ın elemanıdır. L bir'dı bizim şeyin. Şunu değiştireceğim ya. Bir L bir, bir L iki diyorum. Tam L bir bizim grammar rule'umuz. E, L bir'ın bir elemanı değil mi? Çünkü e, zaten ondan oluşturduk. İşte P artı J yerine Z dersen, P yerine de N dersen oluyor. Okey. Sonra e, yine kontrol amaçlı diyoruz ki kelimenin uzunluğu P'den büyük mü? Çünkü P'den büyük olması gerekiyor. Şey olmak için, regular olmak için. En az P kadar uzun bir e, kelime olması gerekiyor. Evet, zaten yani üç tane P artı J kadar uzun bizim kelimemiz. Yani e, P, P tane B var içinde, P tane C var. Bir de P tane A artı J tane daha A var. Yani üç P artı J kadar harf var bunun içinde. Yani P'den büyük. Sonra üçüncü aşamaya geçiyoruz. Diyoruz ki bazı X, Y ve Z'ler olsun. Ve bunlar da bu kelimeyi oluştursun. X, Y ve Z. üç parça. X kısmı e, bizim loop edecek, döngüye girecek, pump edeceğimiz kısımdan önceki kısım. Y kısmı loop edecek, pump edecek, e, döngüye girecek kısım. Z kısmı da geri kalan kısmı kelimenin. Yani mesela örnek verecek olursak yine atıyorum bizim kelimemiz A, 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 B, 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 C, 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 C olsun. Şimdi hmm. Burada bizim ee, aa, yine kafam mı karışıyor benim acaba? Yok, okey. Ee, yani şöyle düşün. A, A, B, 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 C, C, C. Aynen. Bunu çizsem keşke ya.
Neyse, şöyle düşün. Daha basit örnek olsun. Üçünden de birer olsun. Tamam mı? A, B, C olsun bizim kelimemiz. Mesela J'ye de sıfır verdim. Bizim kelimemiz A, B, C ya. Biz ee, bunun ilk partını, yani A kısmını pumplamayı deneyeceğiz. Yani e, A kısmı loop ederse, mesela A'yı tekrar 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 yaptığımızda A, A, A oluyor ya. E, onu deneyeceğiz. Bak yine mesela burayı da anlamamışım. Çünkü güzel anlatamadım. Düşünmem lazım gibi biraz. Aynen, ama onu deniyoruz yani. Çünkü bu pumpable'sa şey olmayacak. Regular olmayacak. Aynen, okey. Ee, oraya orasını siz kendiniz anlayın. <laughs> Sonra dedik ki e, bunun X Y, X Y partı, yani aslında şöyle düşüneceğiz onu da. Şuradaki notlardan bir yardım almam lazım. Nerede benim şey? Nereye koydum onu ben ya? Heh, şurada. Aynen şöyle düşün. Bak. A A olsun. A A A olsun. Sonra A, B, B, C, C olsun mesela. Şöyle düşün. Bu A, A kısmı X partı olacak. Bu Y kısmı, e, bu kısım Y olacak. Bu kısım da Z olacak. Bu kısım bizim pump ettiğimiz kısım. Yani şey deniyoruz. E, döngü çalışıyor mu? Bu kurallarla döngü yapabiliyor muyuz? Onu deneyeceğiz. Yani e, Y, Y kısmına bir şey atacağız. Katsayı atacağız. Ve şeyi deneyeceğiz. E, biz bu aynı kısmı sürekli döngüde çalıştırdığımızda yine de e, kuralların içinde kalıyor muyuz? Grammar'ın içinde kalıyor muyuz? Yani çalışıyor mu bu? Onu deneyeceğiz. Çok böyle konuştuğum şeyin e, kafamda tam yer etmediğini farkındayım ama bu kadar anladım yani. Umarım yapabilirim sınavda da. Geçen dönem kaldığım bir ders bu arada bu. E, mantıken zaten bak şu örnekten baktığımızda x, x, y kısmı P'den küçük ya da eşit olmalı. Neden? Çünkü e, X, Y kısmı zaten şey, burada sadece yani A'nın içinde bir e, pumping uyguladığımız için ve A A harfinin adedi e, P artı J'ye kadar olduğu için elbette P'den daha küçük olması lazım. Yani P artı J'ye kadar çünkü A.
Ama mesela işte buradaki A'lar e, J kısmına dahil olabilir. O yüzden e, P'den alıyoruz. P ve küçük gibi düşünüyoruz. Gayet yani bu, bu kısım oturdu kafamda. Ee, Y kısmının pumping kısmının da birden büyük olması lazım. Çünkü zaten pump etmenin amacı o. Pump etmek. Sürekli pump etmek diyorum ama loop yapmanın amacı o. Yani bir, bir tane e, bağlantı olduğunda loop olmuş olmuyor. Bu direkt bir şey olmuş oluyor. Pardon, bir tane de de olur. Sıfır tane olursa olmaz. Ama bir tane yaptı, iki tane yaptı, üç tane yaptı. Hepsi loop. Bana mı tıklattı duvarı? Yandaki çocuk yoksa umarım eli falan çarpmıştır. Yoksa sinirleneceğim. Hiç sevmiyorum. Geç de değil saat bu arada ve sesli de konuşmuyorum. Neyse. Ee, burada ne yapıyorduk ya? Ha, sonra bir tane de i atıyoruz. Sürekli böyle e, kafadan bir şeyler uyduruyoruz. Çok soyut bir konu biliyorum. Umarım hani şu an bunu izleyen kim varsa yüzde bir bile bir şey anlıyorsa çok sevineceğim. Çünkü gerçekten çok soyut ve çok fazla şey bilmeniz gereken bir konu ders. Ee, bir tane de i atadık. Dedik ki bu i'ler e, sıfır ve sıfırdan büyük bütün doğal sayılar olabilir. Neden? Çünkü x, y, z, z idi ya bu. Y üzeri i yapacağız. Yani y kısmı harfin e, pardon kelimenin y kısmı şey yapacak. I kadar e, döngüye girecek. I kadar loop edecek. Ve bu da aynı şekilde L bire dahil dedik. Bizim kuralımıza dahil dedik. Sonra şunu sileceğim bu arada. Aynı örnek durmasın. O sadece herhangi bir kelime örneğiydi yani. Öyle olmak zorunda değil. Bu kurala dahil bütün kelimeleri oluşturabiliriz biz şu an. Tamam. Ee, şimdi X Y P'den küçük dedik zaten. Şurada da demiştik. Ee, o zaman diyoruz ki ha, az önce az önce gösterdiğim şey X Y o zaman A'nın içinde olmalı. Çünkü e, şurada gördüğünüz bak A'nın içinde P artı J var zaten. P'den küçük olacak ki yani eğer P'den küçükse X Y kısmı X Y kısmı e, başlangıç plus yani başlangıç artı e, döngü, döngü olan kısım, loop olan kısım. E, o yüzden e, bu concatenation işareti, bu asterisk yıldız işareti yani şey demek, onu da söyleyeyim. E, bunu yazdığında Şöyle yaptığında ee, bu şey demek, şu demek oluyor. Bu bir set. Ee, empty set dahil bunun içine. Empty işareti nasıl oluyor bilmiyorum. Empty böyle yazınca oluyor ama olmuyor. Null. Neyse, boş ver. Empty set böyle E ile göstermiş olayım. Ee, şöyle şey yapacağız bir de. Dur dur dur. LaTeX unuttum ya, bayağıdır kullanmıyorum. Böyle mi? Yes. Ee, A A A A A böyle gidiyor. Bu yani concatenation olayı, yani A harfini istediğin kadar e, ucuca ekleyebilirsin. O demek oluyor. Mesela şeyse eğer A virgül B ise, A virgül B concatenation seti ise bu. Ee, burada da şey yapabiliyorsun işte. A oluyor. E, sonra B oluyor. İşte ne bileyim. A, B, B olabilir. A, A, B olabilir. Yani o ikisiyle oluşturabileceğin bütün kombinasyonlar demiş oluyorsun bu e, asterisk yıldız işaretiyle. Bu okey, okey. Çok dağıtmayalım. Ee, okey böyleydi. Ne oldu? Ha, şu, şunu silmeyecektik. Ha. Tamam, bunu dedik. Ee, X Y yani şey kısmı, e, loop eden ve loop'tan önceki kısım A, A harfinden oluşmalı dedik. Çünkü biz pumping'i A'da yapacağız. Sonra dedik ki ayrıca e, yine burada işte e, yine aynı şeyi söyledik. P X Y'den büyük ya da eşit ve e, az önce yukarıda söylediğimiz şu Y birden büyük eşitse o zaman Y'nin e, şey olması lazım. Minimum bir tane A içeriyor olması lazım. Yani Y de A'nın içinde olmalı. Yani X, Y A'nın içinde, Y de A'nın içinde. Okey, bunları dedik. Bunları dememiz gerekiyor. Bu kuralları böyle yani sıralı gidiyor. Hepsinde bu aynı kuralları uygulaman gerekiyor zaten. Bu, bu da yani nispeten zor bir örnek bu arada. Hani şey kolay bir örnek değil. Daha kolaylarını çözdüm. Bu, bunda zorlandım bir tık o yüzden. Doğru mu çözdüm ondan emin değilim bu arada. Yani anlatıyorum da. Sonra bu kısım çok önemli. Kelimemizi az önce anlattığım şekilde böleceğiz. Nasıl böleceğiz biliyor musun? X kısmı loop'tan önceki kısım dedim. Y kısmı loop kısmı dedim. Ve geri kalan A'lar. Yani şöyle düşün.
Bir tane olsun mesela A. Sonra A loop eden kısım olsun. Sonra da işte B ve C C. Böyle, böyle bir örnek vermiştim ya az önce. Bu X tane. Burada Y tane var. Burada da geri kalan A'lar mantıken P artı J eksi X'in uzunluğu eksi Y'nin uzunluğu olmalı, değil mi? Çünkü bizim A'larımız total olarak, yani buradaki A'lar, şuradaki A'lar total neydi? P artı J kadardı. Ee, buraya X, buraya Y dersek buraya da P artı J eksi X eksi Y dememiz lazım. Eksi X eksi Y dememiz lazım. Böylece total olarak A'nın e, adedine P artı J demiş olduk. Okey. Burası kolay. Zaten e, P'den de yani B'den de P tane var. C'den de P tane var. Tamam. Güzel. Sonra az önce demiştik ki bir tane i olsun. O da y kısmı da i kadar tekrar etsin ve i e, sıfıra eşit ya da büyük olsun demiştik. Burada i'yi y'nin yanına şey olarak yazıyoruz. E, katsayı olarak yazıyoruz. Çünkü A, o, o spesifik A kısmının y kadar tekrar etmesini istiyoruz. Yani o kısmı biz pump etmek istiyoruz. Bunu yazdık. Sonra e, i'nin sıfır olduğu durumu kontrol edeceğiz. Yani i'nin aslında e, şey olmadığı durumu, y'nin hiç pump etmediği durumu kontrol edeceğiz. Contradiction yapacağız yani pump edebilse e, regular expression olacak ama yapamazsan, yani bunun sonucunda yanlış bir şey çıkarsa o zaman regular language olmadığını kanıtlamış oluyoruz. İ'ye sıfır verdik bu yüzden. İ'ye sıfır verdiğinde bak çok güzel bir şeyler oluyor burada. A X olduğu gibi kaldı. Ee, Y'yi komple sildim buradaki. Çünkü i'ye sıfır verdin. Bu kısım komple gitti. Geriye ne kaldı? A üzeri P eksi X eksi Y artı J, değil mi? Bir de B P, B üzeri P, C üzeri P. Tamam. Sonra e sen burada A üzeri eksi X ile A üzeri X'i de götürebilirsin. Götürdün. Ne kaldı? A üzeri P artı J eksi Y ya da işte A üzeri P eksi Y artı J fark etmez. Bu kaldı. Bir de B üzeri P, C üzeri P var ama neydi bizim ilk baştaki kuralımız? A üzeri P artı J. Yani bulduğumuz kelime doğru, daha doğrusu kuralımız değil. Bulduğumuz kelime neydi? A üzeri P artı J, B üzeri P, C üzeri P. Burada ne çıktı? A üzeri P artı J eksi Y, B üzeri P, C üzeri P. Ne farklı? Bu kısmın P artı J olması lazımdı. Bu üssün.
Niye böyle oldu? Çünkü doğru yoldayız. Diyoruz ki o zaman P artı J eksi Y P artı J'ye eşit olmalı. Ama yani bu durumda Y sıfır olmalı. Mutlak değer Y sıfır olmalı. Yani Y'nin uzunluğu sıfır olmalı. Ama biz yukarıda ne dedik en başta? Y bire eşit ya da büyük olmalı. Çünkü Y nedir? Y buradaki e, pumping adedi. Yani pump edilen kısmın uzunluğu. Eğer burada pump edilen bir kısım yoksa, yani döngü olan kısım yoksa, bu döngü yapabildiğim olan değil. Döngü yapabildiğim bir kısım yoksa bu regular language değildir. Y birden büyük olması lazım ama y'yi sıfır bulduk. Demek ki bizim dilimiz e, L üçe dahil değilmiş. L üç neydi? Şuraya gel. Type üç regular grammar. Demek ki bizim e, L bir ismini verdiğimiz bu kural bütünü, kural dizini e, regular değilmiş. Böyle bir konu, böyle bir soru. Umarım doğru bir çözümdür. Belki, bilmiyorum ama internetin bir köşesinden işine yarayan birisi izler belki. Belki birisi gelir, kardeşim onu yanlış yapıyorsun, şöyle şöyle diye bana doğrusunu anlatır. Çünkü asla ben bu işin şeyi değilim. Hocası bir şey değilim. Sadece kendi kendime anlatmak istedim çünkü e, anlatınca iyi oluyor. O zaman görüşürüz. Çok uzun bir video oldu.